Merhaba değerli arkadaşlar, çok güzel tesbihlerim var. Onları size tanıtacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Buradaki tanıtacağım tesbihlerim iki tanesi bir kişiye ait. Diğer iki tanesi de yine bir kişiye ait olmak üzere e, iki tesbih diyebiliriz arkadaşlar. Ya da iki kişiye ait tesbih diyebiliriz. Şimdi onları size göstereceğim. Şimdi şöyle e, abimiz kendi malzemesi bu. Bakalit malzeme. E, eski yeşil parça malzeme satın almıştı hafta sonları satışından. E, şöyle altı buçuğa altı buçuğa on istemişti ama altı gibi çıktı. altıya altıya on çıktı arkadaşlar. O altı buçuk gibi istemişti galiba. E, malzemesinden iki parça e, tesbih çıktı. Şöyle bir bakalım. Detaylara bakalım arkadaşlar. Tesbihimiz şöyle kırık imame çalıştık. Bundan sonra şöyle kalın delik çalıştık. E, cilasız yaptık tesbihimizi. Bakın tesbihimiz cilasız ve malzeme çift renk olduğu için çift renk çıktı. E, tesbihimiz düz ağzı yumurta kesim. Harika bir tesbih. Kodunu bilmiyoruz. Eski yeşil bir malzeme arkadaşlar. Evet. Diğer tespihi de çıkartayım. Yine aynı arkadaşlar. Normalde çok az malzemeydi ama küçük boy yapınca iki tesbih çıktı. Çok güzel değerlendirmiş oldu abimiz. Kendisine hayırlı olsun. Çok güzel tesbih. Bu iki tesbih bir kişiye ait arkadaşlar. Şöyle yan yana göstereyim. Çift renk altıya on, düz ağzı yumurta kesim. Güzel mi güzel bir tesbih arkadaşlar. Sahibine hayırlı olsun. Şöyle bırakayım. Şöyle alttan bir ışık tutayım. Üstten ve alttan en azından bir görmüş olun. Böyle daha iyi. Evet. Bazen çok vuruyor. Tamamdır. Şöyle bırakalım. Sahibine hayırlı olsun diyelim. Şimdi bir tane yine düz ağız yumurtayla devam ettik. Kendi malzemesinden e, vardı. Bak malzemenin buraları hafif koyu çıktı. Burası hafif açık ama bu malzemelerin rengi birbirine kavuşacak arkadaşlar. E, güzel de görüntüsü olmuş. Yani istemeden de olsa çok güzel bir görüntü olmuş. Tesbihimiz şimdi ölçüsüne bakalım önce. Bu tanıtacağım iki tesbihte bir kişiye ait. E, yedi buçuğa on bir arkadaşlar bu. Düz ağız yumurta kesim cilasız bir tesbih. Şöyle gösterelim size. Sahibine hayırlı olsun. E, cilasız tesbihimizin kırık imamesi var. Ondan sonra kalın deliği var.
Çift renk son malzemeler olduğu için harika. Böyle çift renk parça malzeme e, bulduğunuzda kaçırmayın arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Bazıları çift renkte yanaşmak istemiyor. Hem normalde bize sipariş verdiğinizde çift renk olduğunda biliyorsunuz e, fiyatı bir tık daha e, yüksek oluyor. Çünkü ona göre büyük parçadan kesiyoruz ediyoruz. Uğraştırdığı için biraz daha farklı fiyat istiyoruz. Ama parça kesilmiş bitmiş malzemeden olunca hem malzemeyi ucuza alabiliyorsunuz hem de çift renk mecbur çalışılmış oluyor. Bizi de uğraştırmamış oluyor. Hem de bir öyle de e, bir tık daha ucuz almış oluyorsunuz. Gerçekten e, faydalı bir fiyat çıkacağını düşünüyorum. Evet. Sizin açınızdan faydalı bir fiyat olacak. Şu tespih çok güzel oldu ya. İki renk gibi. Harika. Çok hoşuma gitti. İyi günlerde kullansın. Şimdi ikinci tespih de aynı abimize ait. Evet. Bu da fıçı kesim. Yine bunun detaylarına bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu ürünümüz öncelikle pala fren çalışılmış. Ondan sonra kırık imame çalışılmış. Detaylara bakıyoruz. Kalın delik, çift renk, kendi malzemesi parçalardan, hafta sonu kampanyasında aldığı parçalardan. Hafta sonu kampanyası deyince bazı arkadaşlar soruyor. Hafta sonu kampanyası ne? Bazen arkadaşlar ben atölyeye geçip kendi ofisime geçip e, eski malzemelerden kesilmiş kalmış parçalardan toparlayıp e, böyle hafta sonu satışa sunuyorum. Cumartesi, pazar e, satışa sunuyorum. O zamanlardan alınmış ürünler arkadaşlar. E, tabii bunun bir periyodik bir tablosu yok. Ne zaman satışa çıkar e, diye bir tarih falan veremiyorum ya arkadaşlar. Bekleyen arkadaşlar oluyor ne zaman olacak diye. Rastgele arkadaşlar, ne zaman elime malzeme gelir, ne zaman müsait olurum, ne zaman çeşit seçerim, o zaman e, yayınlıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle güzel mi güzel. Şu kir tabii çıkar arkadaşlar. Güzel mi güzel sergileyelim. Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. İkisi bir abimize ait. Diğer ikisi de bir abimize ait. İyi günlerde kullansınlar.